Merhaba sevgili akrepler, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel, bolluk, bereketli, bol kazançlı bir Ocak ayı geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Evet, fincanınızı açalım bakalım neler söyleyecek, neler fısıldayacak bizlere. Evet arkadaşlar. İlk gördüğüm fincanınızda bir sevinç gözyaşınız döktü. Bir dileğiniz gerçek oluyor, e, dökülüyor. Bir sevinç gözyaşınız arkadaşlar. Rabbim Allah'ım tüm dua dileklerinizi kabul etsin inşallah. Siz de yorumlara amin yazın. Topluca Rabbim Allah'ıma dualar edelim. Dualarımızı kabul etsin inşallah. Amin. Tüm kötülüklerden korusun hepimizi. Amin dostlarım. Siz de yorumlara amin yazın. Ee, evet, açılımıza başlayalım. Bakın arkadaşlar, dip kısmında fincanın toplu bir para. Bir kişinin desteğiyle bu dönemde adında soyadında İ, A, T ve L harfleri olan bir kişi çıkmış size doğru bu parayı ittiriyor hanenize, size doğru. Siz kapkaranlıksınız karşısında bu kişinin ama önünüzü apaydınlık bir sokak lambası gibi aydınlatıyor arkadaşlar. Ve e, bu konuda çok ferahlayacaksınız. Maddi alanda bu kişi sizlere destek olacak bu dönemde. Evet. Bir kişi de arkadaşlar şurada bakın, görüyor musunuz? Sizin ahınızı çok almış. Bu dönemde ilahi adalet tecelli edecek. E, size o kişinin neler yaşadığını gösterecek. E, beni çok üzdü diyeceksiniz. Evet. Ve iki kişinin arasında kalmış bakın bir kişi çıktı. Bir aşk üçgeni. E, eşiniz, partneriniz bu dönemde sizin hayatınızda bir kişi olduğunu öğreniyor. Ya da siz söylüyorsunuz ve ayrılmaya karar veriyor arkadaşlar. Siz de yaptığınız hiç olmamış yani e, <laughs> kusura bakmayın ama e, hem evdeki dursun hem de başka bir arkadaşım olsun demişsiniz. Bu şekilde olmuyor ve olma, olmayacak. Bu dönemde sizi terk ediyor eşiniz ya da partneriniz dostlarım ya da sözlünüz, nişanlınız. Lütfen uyanları alın. Burada da şöyle diyeyim. İnsanlar canınızı çok yakmış arkadaşlar. Ee, kim soframa oturduysa hep aynı söylüyorum ama doyduysa, çayımı kahvemi içtiyse arkamdan bıçakladı. Mecazi anlamda bana e, oyunlar, nankörlük, narsistlikler yaşattı. Böyle kişiler, nankör kişiler diyorsunuz. Elimi verdim, kolumu kaptırdım. Bakın yine ortada suçlanan siz olmuşsunuz. Yani siz onları hep bekleniyor ki karşında, onların karşısına alçalın. Hep onları üstte, yani hep onları pop poplayın, kendilerini hep üst seviyede gösteriyorlar. Ee, yani bunlar hep bana, hep be, maddi manevi, hep sen bana iyi davran. Yani hiç empati yapmayan insanlar. Bu dönemde bu insanları bir çıkaracaksınız.
Elekten eliyorsunuz yani. Daha sadık kişilerle yolunuza devam ediyorsunuz. Burada da bakın cadı gibi, hani mecazi anlamda söylüyorum, kaynana görümce gibi her şeye karışan, bakın bir cadı kazanı oluşmuş, görüyor musunuz? Bir kişi burnu uzamış, yalan söylüyor, dili çıkmış. Yani sizlere o kadar büyük laflar ediyor, hakaretler ediyor ki şaşırıp kalacaksınız arkadaşlar. Bu da böyle çıkmış. Yine bir e, beyaz kağıt, resmi bir kağıt çıktı bakın. E, bu bir hastaneden bir tahlil, film sonucu olabilir. Hafif bir tedavi görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çok korktuğunuz, kaygılandığınız sonuçlar gelmiyor. Bekliyorsunuz, sonuçta yaptırmışsınız, tahlil, film çekilmişsiniz ve ya da bir sınav sonucu ya da bir işinizde terfi ya da bir miras konularında bir evrak ya da bir mahkeme sonucu, genel kolektif açılım uyanları alın lütfen. Ve bu, e, bu dönem bakın çok ferah ve temiz geliyor dostlarım bu evraklar. Evet. Bakın şurada da bir korkuluk gibi çıkmış. Görüyor musunuz? Çok net. Bir kişi korkuluk gibi arkadaşlar. Ve şöyle dur der gibi, hani bir tarlalara konurdu eskiden kargalar gelip yemesin ekin, darı, mısırları diye. Ee, belki de öyle bir şey, yani ekilen sebzeyi e, korkutmak amaçlı konurdu. Sanki bir konuda sizlere uyarı veriyor, dur. Hani ya da bir hesap sorma. Yani sizi bir durdurma amacı var bu kişinin. Evet, bu şekilde görünüyor. Yine bir toprak arsa olaylarınız çıkmış arkadaşlar. Bunlar çözülmeyen mahkemelik olaylar. Bu dönemde çözülüyor. Anahtar çıkmış çünkü toprağın üstünde. E, atalarınızdan ve sizin bir yıldır falan, üç yıl bile olabilir arkadaşlar. Uzun bir zaman dilimi bu akrabalarınız, kan bağınız olan insanlar yormuş. Siz de artık demişsiniz yeter artık, ne biçim bir aile. Hani çok bu konuda kendimi şanssız hissediyorum. Nasıl akraba bunlar? Size pes dedirtmişler yani. Ve şurada da dolar işaretleri, altın yatırımlarınız bu dönemde borsa, şans oyunları tavan yapıyor arkadaşlar. Ee, bilginiz olsun dostlarım. Şöyle tabağa da bir dökelim bakalım. Tabağınızda çok ferah çıktı arkadaşlar. Bakın kanatlar çıktı, görüyor musunuz? E, bunu iki türlü yorumlayacağım. Bir ciğer solunum yolları arkadaşlar. Hatta iki üç türlü yorumlayacağım. E, fakat biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Bir kötü alışkanlıklarınız varsa sigara, alkol gibi uyarıyor sizi ya da e, Beslenme alışkanlıklarınız kötüyse uyarı veriyor arkadaşlar. Dikkatli olun. E, film falan çektirmeniz, bir doktora gitmeniz gerekebilir ama daha e, yeni ya da temiz görünüyor ama biraz tabii ki bundan sonra dikkat etmeniz görünüyor. Evet. Ve şey çıkmış arkadaşlar. Bakın göz, nazar aynı zamanda korumanızı alın. E, evet tütsü yakın, kendinize okuma, koruma yapın ve evinizi sirkeyle arındırın. Fakat e, lütfen lütfen üstüne basa basa söylüyorum. Bir planlarınız olmadan kimseyle paylaşmayın. E, canım dediğiniz yakınlarınız bile e, sizi çekemiyor, kıskanıyor, negatif enerji gönderiyor. Bir ev alacaksanız arkadaşlar alınca söyleyin. Bir araba alacaksanız alınca, bir söz nişan olunca. Yani olmadan paylaşmayın. Neden olmuyor ya da neden gecikiyor? İşte bundan gecikiyor. İnsanlar e, negatif enerji gönderiyor. Olmasın, sizin iyi olduğunuzu istemiyor. Gözünüze baka baka. E, bunu lütfen anlayın ve planlarınızı paylaşmayın. <coughs> Arkadaşlar sesim kısıldı. <coughs> Evet. Bu kadar da gerçek, sesim kısıldı arkadaşlar. Uyarı veriyor. Ee, nazar ama aynı zamanda şöyle de güçlü sezgileriniz bu dönemde iç sesinizi dinleyin. Sizlere rehberlik edecek. E, farkında olun. İç sesiniz bakalım neler diyor bu dönemde. Birileri sizi de izliyor. Evinizi, yaşam tarzınızı, yediğinizi, içtiğinizi, işinizi, giydiğinizi, ailenizi sürekli izliyor. Hani bir kamera gibi sürekli gözleri sizin üstünüzde görünüyor. Farkında mısınız? Bakın iki alanda da iş ve özel çok meraklı, yani sizi sürekli izliyor. İşte nazar ediyor yani. Merak ediyorlar hayatınızı. Sürekli bu kişiler sizinle ilgililer. Bu konuda da korunmanız gerektiğini kadar farkında olmadığınızı gösteriyor bu açılım. E, bu kadarını çünkü ummuyorsunuz arkadaşlar. Lütfen e, korumanızı, önleminizi alın dostlarım. Evet. <clears throat> Devam edelim. Siz ya da uzak, ya siz bir yere tatile gidiyorsunuz. Bakın ayakkabı bot çıktı. Kışlık bir yere, e, dağ alan, spor, e, kayakların yapıldığı bir yere bakın kayak yapan insanlar çıktı. Ya da e, size de gelenler olabilir arkadaşlar uzak bir yoldan. Fakat sevdiğiniz kişiler bunlar görünüyor. Yine bilginiz olsun dostlarım. Hmm. Bakalım başka neler çıkmış. Evet. Arkadaşlar sanki şu da bir e, kanatsız kuş gibi çıktı. E, potansiyel henüz hayata geçmemiş bir rüya veya e, fik, fikir anlamına geliyor. İçinizde şöyle diyeyim, uçmayı bekleyen bir düşünce var. E, onu beslemek için harekete geçme zamanı görünüyor dostlarım. Bu dönemde sizlere kanat verecek bir fırsat geliyor. Gözünüzü dört açın, mecazi anlamda farkında olun diyor arkadaşlar.
Ve şunları şöyle de yorumlamak istiyorum bir başka anlamda versiyonda. E, gizli bağlar, geçmişten gelen etkiler toprak altı kökleri gibi görünüyor arkadaşlar. Atalarla ilişkiyi gösteriyor. E, görünmeyen kökleriniz bugünkü kararlarınızı etkiliyor. Ya, yani kısaca aile geçmişinizde saklı bir miras maddi ya da manevi gündeminize gelecek arkadaşlar. Yine bu dönemde bilginiz olsun dostlarım. Ee, dediğim gibi bakalım sizler için yıldızlar da bu dönemde neler söylüyor. Önceden hazırladım, aktarma ikisini birleştirdim. Sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Ee, güçlü akrepler yine iki bin yirmi altı senesi sizin için bir yükseliş senesi olacak arkadaşlar. Ee, derin bir dönüşüm zamanı görünüyor. Özellikle de ocağın bu o ilk yarısı on beş günü Plüton ve Mars sizin gezegenleriniz özel bir kozmik dans içinde. Bu enerjinin ve dönüşümün zirve yaptığı bir dönem. Derinlere dalacak ve oradan tazelenmiş olarak yükseleceksiniz dostlarım. Her zamanki gibi e, derin ve güçlüsünüz. O halde e, hadi bakalım e, şimdi sizin için nasıl bir kapı araladığını iki bin yirmi altının bir bakalım. E, neler söyleyecek yıldızlar. Ocağın ilk haftası özellikle beş Ocak'tan itibaren iş hayatınızda perde arkasında neler döndüğünü çok daha net göreceksiniz. İç sesiniz, sezgileriniz zirvede. Farkında olun dostlarım, açılımız uyarı veriyor. sekiz on Ocak arası bir takiple, zor bir müşteriyle veya bir otorite patron figürüyle güç dengeleri üzerine bir mücadele yaşayacaksınız. Aranızda ufak sorunlar çıkacak ama panik yapmayın. Bu sizin doğal alanınız. Dikkatli olun. on iki Ocak civarı beklenmedik bir iş teklifi, e, promosyon fırsatı veya önemli bir sır açığa çıkacak. Mars'ın tetikleyici açıları sizi agresif davranmaya itebilir. Tepki vermeden önce bekleyin dostlarım. Strateji kurun. Bu dönem profesyonel anlamda kontrolü geri almanız veya yeni bir güç pozisyonu elde etmeniz için kritik bir süreç görünüyor. Sabırla ve keskin zekanızla hareket edin arkadaşlar. Aşk alanında ise Venüs ilişkiler alanında ters hareket etmişti ve şimdi düzeldi. İlişkisi olan akrepler ilk on beş gün ilişkinizin derinliklerine inme zamanı görünüyor dostlarım. Yüzeyde kalan hiçbir şey sizi tatmin etmeyecek. Güven, sadakat ve duygusal yakınlık konuları söz konusu gündeminize gelecek arkadaşlar. Kriz varsa çözülecek. E, bağlarınız, gönül bağlarınız kökleşecek arkadaşlar. Köklenecek. on dört Ocak civarı romantik ve tutkulu bir hafta sonu için ideal görünüyor dostlarım, bilginiz olsun. Bekar yalnız akrepler flört dönemindesiniz. Bu süreç hızlanacak ve daha ciddi bir boyuta evrilecek. Yeni tanışacak olanlar için ise ilk hafta yoğun, manyetik ve gizemli bir çekim yaşayabilirsiniz dostlarım. Ama akrepler her zamanki gibi kalbinizi korumak isteyeceksiniz. Karşınızdaki sizi test etmek isteyebilir. Karşınızdaki kişi. Bu doğal ama biraz şefkatle dengelerseniz daha hızlı yakınlaşırsınız dostlarım. Sağlık alanında ise akrepler sizin enerjiniz yoğun ve güçlü. Ee, Ocak başında özellikle Mars'ın etkisiyle bu enerji içeride birikip sinirlilik, uykusuzluk veya sindirim sorunlarına yol açabilir. Anahtar kelime burada dönüşüm ve boşaltım. Bu dönemlerde detoks, detoks yapmak, ağır yiyeceklerden kaçınmak, <coughs> ee, ve fiziksel aktiviteye yönelmek şart arkadaşlar. Ee, özellikle spor, yüksek yoğunluklu antrenmanlar, e, yani şöyle diyeyim boks falan gibi ağırlık kaldırma sizin için mükemmel bir çıkış noktası olacak. on Ocak'tan sonra ise enerjiniz daha dengeli akmaya başlayacak dostlarım. Ee, şöyle diyeyim, e, üreme sistemiyle cinsel sağlık ile ilgili rutin kontrollerinizi ihmal etmeyin dostlarım. Evet, devam edelim. Plüton'un etkisi altında altındasınız. Bu da eğitim alanında, e, bu da gerçeği, şöyle diyeyim, gerçeği, gerçek isteklerinizi kamçılıyor arkadaşlar. Ee, bu on beş gün araştırma yapmak, gizli kalmış bilgilere ulaşmak, bir konuda ise uzmanlaşmak için inanılmaz verimli. <coughs> Bir konuyu sıradan değil, tüm derinlikleriyle öğrenmek istiyorsanız dokuz Ocak'taki Merkür-Plüton kavuşumu tam da bunun için bir sınavda en zor soruyu çözmek, bir araştırma projesinde çığır açıcı bir sonuca varmak ve kendi içsel bir sorunun kökünü bulmak. Sizin e, zihniniz lazer gibi odaklanmış durumda. Bu gücü, bu gücü arkadaşlar iyi yönlendirin. Sabah ilk saatlerde çekiyorum. Sesim açılmadı, gıcık yaptı ve kelimeler sürçüyor bazen. Canlı yayında böyle şeyler olabiliyor. Lütfen kusura bakmayın, affola dostlarım. E, maddi durum para konusunda ise ortak paralar, miras, e, krediler, yatırımlar, tazminatlar, yani sizin sekizinci ev konularında ön planda ilk hafta bir borç kapanabilir veya beklediğiniz bir ödeme nihayet gelebilir arkadaşlar. Ancak asıl bomba on bir on beş Ocak arasında bu dönemde beklenmedik bir finansal kazanç, miras, ikramiye, yatırım getirisi, büyük bir komisyon veya tam tersi büyük bir harcama gider söz konusu olabilir. Riskli yatırımlardan, e, kumar benzeri şans oyunlarından ve güvenilmeyen kişilerle para ortaklığından ise açılımımız uyarı veriyor. Kesinlikle bu dönemde uzak durun.
Elinizin altındakileri sağlam alın. Bu dönem maddi gücünüzü yeniden yapılandırmak için çok iyi bir zaman dilimi görünüyor arkadaşlar. Ee, kısaca genel olarak akrepler iki bin yirmi altının bu ilk on beş günü size şunu haykırıyor. Güç kontrol etmekte değil, dönüşebilmekte yatar. Tüm yoğun duygularınızı, kıskançlıklarınızı, korkularınızı fark edin ve onları bilgeliğe, içgörüye ve yeni bir başlangıç yapma cesaretine dönüştürün. Siz en dibi gördükten sonra yeniden doğma kapasitesine e, sahip olan burçlardansınız. E, bu o kapasiteleri kullanma zamanı görünüyor arkadaşlar. Unutmayın, bu okuma sizin kişisel doğum haritanız kadar detaylı değil. Sizin yolculuğunuz biricik. En büyük rehberiniz bu genel bir okuma. En büyük rehberiniz her zaman o güçlü sezgileriniz ve değişime e, olan cesaretiniz, değişme cesaretiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum dostlarım. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Nokta ve emoji dahi olsun lütfen yorum yapın. YouTube'da kanalımız ön plana çıksın. Her gün büyüyoruz. Abone olmadıysanız abone olun. Abonelerime niyet ediyorum. Rehberliğimden, açılımlardan yararlanmak için abonelerime niyet ettiğim için abone olun. E, faydalanın arkadaşlar. Yoksa faydalanamazsınız. Bilginiz olsun. Teşekkür ediyorum. Alma verme dengesini koruyalım. Ben de emek veriyorum. Takdir ederseniz nacizane emeklerimin karşılığında almak istiyorum arkadaşlar. Ee, ve nerelerden izliyorsunuz? Dünyanın hangi ülkelerinden, Türkiye'nin hangi illerinden ve neler yaşıyorsunuz? Hepsini bana yazın, okuyorum. Yazdığınız için de teşekkür ediyorum. Hepiniz kanalıma ayrıca hoş geldiniz. Beni takipte kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.